Şehitkamil Sanat Merkezi Sanat Galerisi'nde Şehitkamil Belediyesi Hanımlar Lokali'nde eğitim gören kursiyerler tarafından Hayata Renk Kat adıyla yağlı boya resim sergisi açıldı. Serginin açılışına Gaziantep Vali Yardımcısı Muhammet Önder, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcıları Mehmet Berk, Yusuf Erdem Güzelbey, Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, öğretmenler ve kursiyerler katıldılar.
Gerçekten yıl boyu yapılan bu etkinlikleri içeride keyifle izleyeceğimize inanıyorum. Ben normal şartlarda sosyal tesisleri gezdiğimde hakikaten çok nitelikli eserler gördüm. Burada da hocamız bir farkındalık oluşturarak etap etap bunları devreye alacağını söyledi. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hayırlı olsun. Ya Allah, bismillah.
dokuz aylık bir eğitim sonucu yirmi dokuz kursiyerden oluşan kursumuzda toplam yüz doksan eser çalışılmıştır. Bize sağladığı olanaklardan dolayı Şehitkamil Belediye Başkanımız Sayın Rıdvan Fadıloğlu'na çok teşekkürlerimizi sunarız.
Şehitkamil Belediyesi bünyesinde on altı farklı branşta eğitim verilen otuz dört aile merkezinden biri olan Hanımlar Lokali'nde açılan resim kursunda iki bin dokuz yılından bugüne bin yedi yüz seksen iki kursiyere eğitim verildi. Bugüne kadar açılan yirmi dokuz sergide beş bin yedi yüz seksen eser sergilendi. Hayata Renk Kat isimli sergi için dokuz ay süresince otuz dört kursiyer tarafından yüz doksan eser üretildi. Sergi otuz Haziran iki bin yirmi iki tarihine kadar açık olacak.